Atalı Enerji Grup Antalya'da düzenlenen on dördüncü Dünya Enerji Kongresi ve Fuarı'na E İ F katıldı. Atalı Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Ali Atalı yaptığı açıklamada güneş ve rüzgar enerjisinde aktif olan bir firma olarak böyle bir fuarda olmanın gururunu yaşadıklarını ifade etti. Atalı Enerji on üç ila on beş Ekim arasında Antalya'da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın desteğiyle düzenlenen on dördüncü Dünya Enerji Kongresi ve Fuarı'na katıldı. Dünyanın enerji devlerinin katılım gösterdiği kongrede yatırımcılar buluştu. Yatırımcılar yeni teknolojileri gördü. Dünya enerji krizinin masaya yatırıldığı kongrede yenilenebilir enerji kaynakları konusunda yapılabilecekler üzerine konuşuldu. Sektörün tüm paydaşlarının bir araya geldiği fuar, yenilenebilir enerji kaynakları yatırımcılarının yeni teknoloji sistemlerle tanışmalarına da aracı oldu. Ali Atalı, E İ F'in kendileri için çok ufuk açıcı olduğunu belirterek yenilenebilir enerji kaynakları konusundaki yatırımlarının artarak devam edeceğini ve bu konudaki gelişmeleri yakından takip ettiklerini belirtti. Son günlerde yenilenebilir enerji kaynaklarına yaptıkları yatırımlarla dikkat çeken Atalı Enerji'nin Yönetim Kurulu Başkanı Ali Atalı, elli iki ülkeden yatırımcıların iştirak ettiği fuarda yenilenebilir enerji kaynakları konusunda yatırımlarının devam edeceğinin sinyalini verdi. İlklere imza atmanın haklı gururunu yaşıyoruz, yeni ve farklı yatırımlar konusunda fuarın kendilerini heyecanlandırdığını söyleyen Atalı, dünyayı bekleyen en büyük sorunlardan biri olan enerji krizine karşı şimdiden önlem almaya başladıklarını vurguladı. Atalı, yenilikçi ve girişimci bir firma olan Atalı Enerji, Türkiye'de ilklere imza atmanın haklı gururunu yaşıyor. Dünyamızı bekleyen en önemli sorunlardan biri olabilecek enerji krizine karşı çalışmalarımızı sürdürüyoruz, dedi.